Herkese merhaba. Bu videoda E-Devlet üzerinden bankalardaki borcumuzu nasıl sorgulayabileceğimizi göreceğiz. İşlem başlamadan önce kanalıma abone olarak beni destekleyebilir ve katıl üyesi olarak maddi destekte bulunabilirsiniz. İşlem başlamak için E-Devlet uygulamasını açıyoruz ve giriş yapıyoruz. Uygulama açıldıktan sonra alt taraftaki arama seçeneğine dokunuyoruz. Açılan sayfada arama yerine risk merkezi yazıyoruz. İlk sıradaki risk merkezi raporu başvurusu sonucunun üzerine dokunuyoruz. Açılan ekranda sağ altta bulunan yeni başvuru butonuna tıklıyoruz. Üst taraftaki bilgilerimizi kontrol ettikten sonra başvuru butonuna dokunuyoruz. Bu aşamadan sonra telefon numaramıza raporun hazırlandığına dair mesaj gelmesini bekliyoruz. Mesaj geldikten sonra raporu görüntülemek için E-Devlet'te tekrar risk merkezi raporu başvurusu ekranına giriyoruz. Açılan ekranda raporu görüntüle butonuna dokunuyoruz. Uyarı penceresinde devam butonuna tıklıyoruz. Açılan sayfada rapor şifresi kısmına gelen mesajdaki şifreyi giriyoruz. Doğrulama kodunu da girdikten sonra ekranı yukarı kaydırıyoruz ve rapor görüntüle butonuna dokunuyoruz. Raporu indirdikten sonra açmak için Drive'ı seçiyoruz. Son olarak tekrar şifreyi giriyoruz ve aç butonuna dokunuyoruz. Bu sayede bankalardaki borcunuzu içeren raporu görüntüleyebilirsiniz. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Yararlı bulduysanız videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.